Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz kanalımda her gün izleyene özel kahve falı bakıyorum. Fakat bunun haricinde izleyene özel tarot açılımı, burçlara özel kahve ve tarot falı da bakıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şubat ayı açılımlarını tamamlamıştım bütün burçların. Hem kahve falı hem de tarot falında bitirdim arkadaşlar. Birkaç güne kadar Mart ayı açılımlarına da başlayacağım. Önce tarotla başlayacağım. Daha sonra da kahve falıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sizi de bekletmek istemiyorum. Hemen kartlarınızı seçmeye başlayalım. Zamandan kazanmak adına ben klasik destenizi önceden yaydım. 4 adet destemiz var. Diğer destelerinizle de açılımınızı destekleyeceğiz. Şöyle hemen kartlarınızı seçelim bakalım. Bugün falınız neler söyleyecek? Evet. Evet arkadaşlar, ilk olarak ilk kartınız diyor ki üstünüzden sanki böyle bir ölü toprağı atar gibi bir o kötü enerjiyi ve daha doğrusu kötü enerjiden kastım hani bir yorgunluk, bir halsizlik, bir bitkinlik, canım bir şey yapmak istemiyor dediğiniz o enerjiyi atmak. Bir anda canlanacaksınız sanki. Böyle bir etrafa da ışık saçıyorsunuz bu arada. Kendiniz canlandığınız yetmezmiş gibi etrafınızdakileri de diyor sanki bir neşe saçıyorsunuz. Onları da bir hareketlendirip, heyecanlandırıp umut veriyorsunuz. Böyle bir durum olacak arkadaşlar. Kısa sürede hızlı bir şekilde toparlandığınızı göreceksiniz. Bir şey yok. Üzüldüğünüz özel olarak bir mevzu olmak zorunda değil. Ama yine ortada hiçbir şey yokken bir anda modunuzun düzelmesi. İnşallah da böyle hep kalırsınız diyelim. Ve yanındaki kartınızda diyor ki birazcık daha her ne kadar sosyal ilişkilerin düzelse de nasıl desem arkadaşlar, hani birileriyle iletişim kurma noktasında sorun yaşamıyorsunuz. Fakat birilerine bir şeyleri anlatma noktasında kendinizi geri çektiğinizi görüyorum. Daha bir şeyleri kendi başına yapma isteği, biraz daha kendimle kalmak, kafamı toplamak istiyorum dediğiniz. Yani gün boyu arkadaşlarımla vakit geçirebilirim, eğlenebilirim, konsere gidebilirim, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Ama en azından bir evde bir saat şöyle bir kafamı da dinleyecek vakit ayırmak. Kendinize vakit ayıracaksınız arkadaşlar. Bu da kendi içinizde birçok şeyi yeniden sorgulamanızı sağlayabilir. Güzel bir şey aslında. Yalnızlık ihtiyacını karşılıyorsunuz diyebilirim.
Ve burada arkadaşlar bazı yaptığınız sonuç vermeyen işlere baktığınızı gösteriyor. Bununla ilgili bir belki pişmanlık, belki ben bunu neden yaptım ya da bu olmamalı mıydı gibi gibi kafanızı karıştırabilir. Hani bir kapanmış kapılar ya da sonuç vermeyen işler olur ya, bununla ilgili sanki bir takım düşünceleriniz var. Bu güzel bir şey çünkü evet bir şeyler olmamış ama burada oturup ağlamak yerine neden bu olmadı, olması için ne yapabilirim ya da bu olmadıysa başka ne yapabilirim gibi bir takım kendinizle ilgili kendinizi o noktada ilerletmeye yönelik adımlarınız olacak diyebilirim arkadaşlar. Ve resmi bir yerden alacağınız güzel bir haber var arkadaşlar. Çok iyi bir haber bu, bir kazanım diyeyim. Yani bir şeyleri kazanmak, anlatabiliyor muyum? Ya da bir şeylerin olumlu sonuçlanması, neticelenmesi gibi gibi bir durum. Önümüzdeki, yani arkadaşlar bir vadeden bahsediyor. Bir haftaya kadar gelmezse bir ay içerisindedir. Onu söyleyeyim. Belki bir ay kadar da uzun sürmez ama özellikle ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi tarihlere de dikkat edin. Bu tarihlerde sizin için böyle bir başardım, yaptım, oldu, oh güzel gelişme diyeceğiniz resmi bir yerden bir sonuç alacağınızı gösteriyor. Ve diyor ki size sunulan davetlere karşı biraz ilgisizsiniz sanki. Bunu aşk hayatınızda da yaşıyor olabilirsiniz. Yani size bir takım işte flört girişimleri oluyordur ama siz ilgilenmiyorsunuz. Belki iş hayatınızda var, iş teklifleri, ilgilenmiyorsunuz. Yani bir şeylere ilgisiz kalmak. Belki birileri sizi bir şeylere çağırıyor. Bir noktada ilginizi kaçırmışsınız. Yani onu istemiyorum ya da o konuda hevesimi kaybettim ya da özellikle istediğim bir şey var, diğerleri ilgimi çekmiyor dediğiniz bir durumdan dolayı diyor ki diğer tekliflere kendinizi kapatmışsınız. Diğer seçenekleri görmezden geliyorsunuz. Şimdi tabii ki insanın belli bir hedefinin olması güzel bir şey, ne istediğini bilmesi güzel bir şey ama burada bazı şeyleri gözü kapalı reddettiğinizi görüyorum. Yani daha bakmadan hemen hayır demek, düşünmeden hemen reddetmek gibi. Belki o noktada biraz daha kendinizi yumuşatmak hayrınıza olabilir. Ama tabii ki karar sizin. Bundan söz ediyor. Evet arkadaşlar, bereketiyle gelecek bir para var. Paranın bereketli olması çok önemli. Çünkü bazen para çoktur ama bir dersiniz ki yani nasıl geldi nasıl gitti anlayamadık. İşte bu böyle bir para değil diyor. Bu bereketli bir para arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çünkü para geldiğinde huzur yaşayacaksınız. Paranın miktarını bilmiyorum. Az ya da çokluğu değil mevzu burada. O paranın gelişiyle beraber bir oh çekecek olmanız ve gerçekten birçok şeye yetecek olması. Hatta bu gelecek parayla bir hayır işi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızdan geçecek gibi. Para geldikten sonra şöyle bir 40 günlük süre zarfında diyeceğim en geç. Böyle bir paranın gelişi olacak ama bilmiyorum, bekliyor musunuz acaba? Özellikle miras ya da resmi bir yerden beklediğiniz bir para var mı? İşte bir iş mahkemeniz vardır, oradan bekleniyordur. Bir şey vardır.
Biraz önce söyledim, şu an kelime aklıma gelmiyor. Miras arkadaşlar, evet özür diliyorum. Bazen çok iyi bildiğimiz şeyler bile işte aklımıza gelmiyor. Miras mevzunuz vardır, oradan bekliyorsunuzdur gibi gibi, yani daha farklı bir şey de olabilir. Aklıma gelen örnekleri veriyorum. Evet, birine kırılabilirsiniz. Çok sevdiğiniz birine gücenmek arkadaşlar. Ondan beklemezdim. Bunu yapmamalıydı. Ben bunu görmek istemiyordum dediğiniz. Aslında şu da olabilir. Bazı şeyleri de biriktirip alınıyoruz ya. Hatta karşınızdaki diyebilir ki ya bunda ne var? Niye alındı? Halbuki ona alınmadınız. Daha önce de birkaç bir şey olmuştu. Hani bu son damlası gibi oldu. Ufak da olsa hani bir şeylere topluca tepki verebilirsiniz. Tepki dediğim daha alınmak, küsmek gibi. Ama şunu söyleyeyim, gönlünüzü alacaklar. Yani her ne kadar siz böyle deseniz de gönlünüzü alacaklar gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, süregelen bir mahkemeniz var mı? Varsa eğer bununla ilgili güzel gelişmeleri, yani sona yaklaştığınızı gösterir. Eğer bir mahkemeniz yoksa kendi kafanızın içerisinde birçok şeyi yeniden gözden geçireceğinizi gösterir. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, kart onu yorumlayan kişinin yorumuna özeldir. Yani tarot kartı, bu kartın tek bir anlamı yoktur. Yanındaki, önündeki kartlar ben nasıl yorumluyorum gibi gibi. Şimdi bazıları öyle yorum yazıyor da arkadaşlar. Yani çok bilen kendisi baksın diyeceğim. Tabii ki fikrinizi belirtebilirsiniz ama bazıları işte hani fal bakmayı öğretir gibi yazılan yorumlar var. O yorumlara cevap vermek bile istemedim. Vermedim ama şu an burada söyleyeyim dedim tam aynı kart çıkınca. Ben nasıl yorumluyorsam benim gözümde öyledir arkadaşlar. Biliyorum ben tarotun, kartların tek tek anlamını. Sadece kitaba bağlı kalarak kartları yorumlayamazsınız. Sizin de kendinizden kattığınız bir şeyler ve çıktığı yere göre, konuma göre anlamları olabiliyor. Evet. Bu yüzden diyor ki zihninizde de bir şeyleri gözden geçiriyor olabilirsiniz. Bir şeylerin tekrardan muhakemesini yapabilirsiniz. Bundan dolayı bir kafa karışıklığınız da olabilir bu dönemde aslında. Onu da söyleyeyim. Ama şunu söyleyeyim, bu eğer gerçek anlamda mahkemeniz yoksa ve siz kendi kafa karışıklığınızı yaşıyorsanız orada da bir sonuca varmak, olumlu, sizi aydınlatan bir sonuca çıkmaktan bahsediyor kartınız. Ve buradaki kart birazcık daha geçmişten gelebilecek etkilere göz kırpıyor diyeyim arkadaşlar. Yani geçmişten kendini hatırlatan olaylar, kişiler, olgular, durumlar. Bir anda ilkokul arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz mesela. Ya da eskiden kalmış bir arkadaşa siz ekleyip sosyal medyada bulup konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Çok eski olmasına da gerek yok ama daha bir tık eski diyebileceğim bir eski hatıraların açılması gibi. Şimdi bu kartın da başka anlamları var. Evet, yardımlaşmayı vesaire de gösterir ama burada daha çok tatlı bir hatıranın yeniden canlanmasından bahsediyor. Böyle bir durum yaşayacağınızı gösteriyor. Ve diyor ki siz yakın zaman önce bir takım girişimlerde mi bulundunuz?
Yani bir adımlar atılmış, cesaret edip adım attığınız ama sonucunu bakalım görecek miyiz, görmeyecek miyiz dediğiniz durumlarla alakalı kısa sürede sonuç görmeye başlayacaksınız diyor. Tabii ki bu direkt sonuçlandırmak, sonuna nihai kararın verilmesi gibi değil ama yavaş yavaş onunla ilgili gelişmeler var. Çünkü toprağa bir tohum ekerseniz o hemen ağaç olmaz değil mi? Onun bir gelişim aşaması vardır. İşte burada da ondan bahsediyor. O gelişim aşaması, önündeki bir takım durumlar gibi bir durum olacağını gösteriyor. Ve şöyle ikinci destenizi de yayıyorum arkadaşlar. Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Evet. Evet, birine karşı olan sadakatinizi ispatlayacaksınız arkadaşlar. Yani daha doğrusu kendinizi kanıtlamak diyeyim. Bir ilişkinin içerisinde belki yapacağınız bir şeyle birinin güvenini kazanacaksınız. Belki bir dostluk, bir arkadaşlık, bir işle ilgili bir şeyde. Yani bak benden şüphelenmene gerek yok. Ben senin istediğini yapıyorum. Yani senin istediğin değil, gerekliliği yapmak. Üstünüze düşen vazifeyi yapmak. Yani bir ilişki yaşıyorsanız sadık olmak zaten sizin üstünüze düşen bir görevdir. Yani bu iyilik değil. İşte bundan karşı tarafın emin olması. Birilerinin güvenini kazanacaksınız diyor kısaca arkadaşlar yapacağınız bir şeyle. Ve bir şeylerden utandınız mı arkadaşlar? Şimdi utanmak deyince büyük bir şey gibi algılanmasın. Bazen çok normal olan şeyler toplumda öyle kodlanıyor ya da size öyle aksettiriliyor ki sanki utanmalıymışsınız gibi hissettirilmiş olabilir. Sanki böyle bir şeylerden bir üstünüzde olmaması gereken bir utanma duygusundan bahsediyor. Lütfen bu duyguyu hissettiğinizde, ki hissedeceksiniz, belki şu an hissediyorsunuz bilmiyorum. Bir tekrar sorgulayın. Benim utanmama neden olan şey ne? Niye utanıyorum? Bu utanılacak bir şey mi? Ya da bunu yapan insanlar var mı? Normal karşılanıyor mu? Yani şey gibi düşünün. Yani çok örnek vermek istemiyorum ama evlilik dışı ilişki diyelim. Bunu neden ünlüler yaptığında, normalde ben yaptığımda ayıp oluyor? O zaman yani burada bir şey var değil mi? Ya bulunduğunuz ortamın size yüklediği değer farklı ya da gerçekten o zaman onunki de öyle ya da benimki de utanılacak bir şey olmamalı. Anlatabildim mi? Yani burada bütün her şeyi detaylıca düşünüp kendi üstünüzdeki o utanma duygusunu kaldırmaktan bahsediyor. Ve bir deneyim arkadaşlar. Yani güzel oldu, farklı bir şey oldu diyeceğiniz yeni bir şey deneyeceksiniz hayatınızda. Hiç yapmadığınız bir şeyi yapmak. Yani Bir şeyi deneyimlemek, anlatabiliyor muyum? Hiç kayağa gitmemiştim. İlk defa şimdi kayağa gidiyoruz. Kayak yapacağım gibi. Hani böyle bir şey olabilir. Hayatınızda ilk kez deneyimleyeceğiniz, sizin için heyecan verici olacak güzel bir durumdan bahsediyor. Keyifli bir gün geçirmek aslında. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Ve diyor ki aşkla ilgili konularda daha hızlı gelişmeler olabilir. Hani bir anda nasıl söyleyeyim, daha sizden hoşlandığını söylemeden çok hızlı adımlar atması. Yani şöyle diyeyim, ben senden hoşlanıyorum demeden benimle evlenir misin demesi gibi. Tabii bu birazcık abartı bir şeydir ama hani buna benzer çok hızlı mı ilerliyoruz? Çok hani bu cümle bir anda bana çok şaşırtıcı geldi diyeceğiniz şeyler ve adımlar görebilirsiniz arkadaşlar ilişkilerinizde veya işte birilerinin sizinle flörtleşirken bu tarz durumları olması gibi ani yakınlaşmalara da işaret eder bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve şöyle bu destenizi de yayalım. Buradan da 4 adet kart seçeceğiz. Ve hadi son kartımız olarak da bunu seçelim. Evet. Evet, yalnız kalma isteğine bakın şurada da değinmiştim. Burada diyor ki siz şu dönemde daha sosyalleşmeye eğilimlisiniz. Evet, sosyalleşeceksiniz ama bazı konularda da yalnızlaştığınızı hissediyorsunuz. Kendinizi geliştirdikçe aslında bazı şeyleri tek başına yapma ya da en azından gün içerisinde bir müddet de olsa yalnız kalma isteğiniz baskın gelecek ve bundan dolayı daha sık kendinize yalnız kalabileceğiniz ortamlara atacaksınız ve günün sonunda daha çok evde yalnız kalma isteğiniz olabilir. Yani en azından her zaman eve döndüğüm saatten bir saat erken dönüp kendimi şu odaya bir kapatayım gibi. Yani bu örnek olarak veriyorum ama hani buna benzer. Evet, aynı şeylerin tekrar ettiğini söylüyor arkadaşlar. Diyor ki özellikle bir kadın olması daha yüksek bir ihtimal başınızda papağan gibi aynı şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor. Bir şeyleri sürekli mi hatırlatıyor, bir şeyleri sürekli mi eleştiriyor, suçluyor bilmiyorum ama sürekli aynı sözlere, aynı nasihatlere ya da aynı şeylere maruz kalıyor olabilirsiniz. Özellikle dişil enerjisi fazla bir karttı. Bundan dolayı bunun bir kadın olma ihtimali çok daha yüksek. Ve üçüncü kartınız diyor ki birazcık da bazı konularda hala dolusunuz. Aslında duygusal olarak kendinizi iyi hissediyor gibi görünseniz de arka planda hala duygusal olarak dolu olduğunuz, dışarı çıkmayı bekleyen duygularınız olabilir arkadaşlar. Hani burada bazı konularda diyorsunuz ki hani öyle mi yapsaydım acaba, bunu söylese miydim? Ama söylemediğim daha mı iyi oldu gibi böyle içinizde bazı şeyler daha duygulanmalarınıza sebep olabilir. Ama bir şekilde tekrar dışarı çıkartmanın yolunu bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kartlarınız ısrarlı bir şekilde sadakat konusunun üstünde duruyor.
Yani bu sefer de sadık bir dost edinmek ya da karakterinden emin olduğunuz biriyle ilişkiye başlamak. Yani kısaca sadık bir insanla karşılaşacaksınız diyor ve güzel bir ilişkinin başlangıcı. Bu sevgili de olur, arkadaş da olur. Kendi durumunuza göre baz alın. Ama burada tam olarak benim kafama göre, benim istediğim gibi, her yönüyle sizin istediğiniz gibi olmayabilir ama güven verecek bir insandan bahsediyor. Kartlarınızın ana mesajı buydu. En çok önem verdiğiniz konu olarak. Ve şöyle son destenizi de yayıyoruz. Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Ve açılımınızı sonlandıracağız. Evet. Evet, diyor ki bazı işleri gerçekten bile isteye erteliyorsun. Canınız mı istemiyor arkadaşlar? Hani sonra yaparım, sonra yaparım ya da sonra giderim, sonra ederim diyerek çok fazla ertelediğiniz için birikmiş işler yığılmış bir şekilde karşınıza çıkabilir. O yüzden daha fazla ertelememeniz gerektiğini söylüyor. Ve bir gizlenme arzusu. Arkadaşlar konuşulmaktan sıkılmış olabilirsiniz. Son zamanlarda biraz fazla mı dedikodunuz yapıldı? Çok mu fazla şeyiniz hakkında? Bakın şu da olabilir. Kötü şey konuşmazlar ama sürekli benim maaşım konuşuyor. Bak şu da olabilir. O sen iyi para kazanıyormuşsun. Artık kendine de iyi bir şeyler alıyorsundur. Bakın işte bu güzel ya da ne bileyim normal bir laf gibi ama sürekli benim maaşım konuşuluyor. Sürekli benim maaşım ön planda. Ben bu kadar çok ortada olmasını istemiyordum dediğiniz için daha çok bir şeyleri saklama eğiliminde olabilirsiniz hayatınızda. Biraz daha gizlenmek, birilerinden kaçıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bunu da gösterir. Çünkü bir gizlenme ihtiyacını net olarak hissettiğinizi söylüyor kartınız. Ve diyor ki kendinizde yapacağınız bir değişiklikle bir yenileneceksiniz. Ayrıca bu varsa bir hastalığınız iyileşmeyi de temsil eder arkadaşlar. Çünkü o üstünüzdeki ağırlığın kalkması, yenilenmek, tazelenmek, tekrar böyle bir dinç bir şekilde ayağa kalkmak. Enerjinizi bir şekilde tazeliyorsunuz yani kısaca. İmaj değişikliği vesaire de düşünüyor olabilirsiniz. Onun da size iyi gelebileceğini söylüyor aynı zamanda. Ve son kartınızda gizem arkadaşlar. İlgi çekmeye başladığınızı gösterir. Merak uyandırmaya başladığınızı gösterir. Sadece karşı cins olarak algılamayın. Hem cinsleriniz tarafından da merak edilmek. Şimdi bazen öyle oluyor ki bir insanı hayranlık duyabiliyorlar, merak edebiliyorlar. Bilgi birikiminizi, karakterinizi, duruşunuzu, giyim tarzınızı, herhangi bir şeyinizi daha böyle ilgi çekici ve gizemli bulduğu için merak ediyor olabilirler. Bu aslında birilerinin beğenisini kazandığınızı da gösterir arkadaşlar. Kısaca son olarak bunu söylemiş diyorum. Ve bugün de sizler için baktığım falımı burada sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.